Ay Kızı ay fışırtısıyla tüm kasabalıları kontrolüne alır. Pijamaskeliler onları kurtarabilecek mi?
Şu topları toplayalım. Hadi. Durun. O son topu bırakın. Bir şey denemek istiyorum.
Ha, ay sihirli pijamalılar. Hadi buraya gelin.
Ay, ay kızının topa hiç dokunmadığını fark ettim. Bunlar ay mıknatısından çıkıyor. Bana şans dileyin. Ay. Ay. Yakala ay kızı. Ve bum. Ne haber ay kızı?
Ay.
Ay büyüsüne kapıldı. İyi atış. Atla. Sen ve o son ay topu çok ama çok uzaklara gidiyorsunuz. Tabii bu toplardaki tüm ay gücünü çektikten sonra.
Vay canına, işte bu harikaydı. Ay. İyi yolculuklar. Ay.
Evet. Aa, hepsi uyanmadan önce gitsek iyi olacak. <laughs> Şehir kurtuldu ve yakında hepsi yataklarına dönecek. Pijamaskeliler yine bir arada. Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Pijamaskeliler Ay Kızı'nı kendi oyunuyla yendi ve tüm kasaba korkunç bir hipnozdan kurtuldu. Başka bir sihirli anlar için izlemeye devam edin.